İlk Şampiyonlar Ligi maçında kötü gidişat, sonraki Ferencvaros maçı. Bu maçta her şey değişecek bence. Çünkü yani inişler çıkışlar olur. Bence bu maçta her şey değişecek. Ben ümitliyim. Hem hocadan hem futbolculardan. Kesinlikle dönüş olacak yani.
Vallahi ümidimiz bu maça kalmış işte. Takım iyi bir takım ama kendi formunu bulmamış gibi bir şekilde şu an her an patlayabilir diye bir ümidimiz var. İnşallah bugün olur.
Şunu bekliyorum. Abdullah Avcı'nın orta sahaya bir takviye yapması lazım. Orta saha hiç oynamıyor. Dikine top gitmiyor. Kanatlardan yürümüyor. Yani Siopis'i oyuna koyup Hamşik'le beraber güzel bir oyun sunacağını ben düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Birkaç haftadır orta sahamız çalışmıyor. İnşallah onun hakkında çalışmalar yapmıştır. Bence maçı alacağız. 3-1. Ben skor da verdim. 3-1 alacağız. İnşallah.
Bu sene beklentimiz çok yüksekti Trabzonspor'dan ama birkaç maçta göstermiş oldukları performansından dolayı üzgünüz tabii ki de. UEFA Avrupa Ligi'nde yolumuza tam gaz devam etmek istiyoruz tabii ki de. Yani gruptan çıkmak istiyoruz. İnşallah çıkarız.
Vallahi hiç umudumuz yok yani bu futboldan. Ama inşallah iyi olur diyoruz yani. Yani şu anda seyirciye de bakarsan anlaşılıyor zaten. Türkiye'de en kötü topu oynayan şu anda biz. Yani İstanbulspor dahil şu anda bizden iyi mücadele ediyor, kopuyor. Bizde ne kopma ve yardımlaşma hiçbir şey yok.